Hayatında hiç bu kadar acı çekmiş miydi? Gelin olup köyden çıktığında mesela. Kocasının yanına yatırdıkları o ilk gece, küçük bedeni o gece mi, yoksa bebeği dünyaya gelirken mi daha çok hissetmişti o bıçak ağrısını? Kocasının ona eziyet ettiği binlerce günden herhangi birinde mi, ablası öldüğünde mi, bu koca şehirde yalnız kaldığı köpek havlamalarıyla dolu o uzun gecelerde mi? Yok, hayır, hiçbirinde bu kadar acı çekmemişti. Bu kez neden bu kadar üzülüyordu acaba? Sanki yaşlandığı için böyleydi. Büyümüş, yaşlanmış ve acıyı ezberine almıştı artık. Acının, yaranın insana ne yaptığını iyi biliyordu. O yüzden canı daha yanmadan ağlamaya başlıyordu. Sandığın başında önce sessiz sessiz, sonra bağıra bağıra ağladı. Niye böyleydi bu insanlar? Bu adam kocası değil miydi onun? Bu çocuk onun değil miydi? Niye böyleydi onun kaderi? Niye ufacık, el kadar bir yeri yoktu kimsenin gönlünde? Şişmiş gözlerini elbisesinin eteğiyle sildi. Umutsuzluk inançsızların işidir. Allah ondan yüz çevirenlere rağmen güneşi doğdurmaktan, dünyayı döndürmekten vazgeçiyor mu hiç? İçini çeke çeke topladı evi. Her yeri tertemiz yaptı. Banyo taşlarını ordu. Çamaşırları yıkadı. Hayır, hayır. Elbette kimsesiz değildi bu dünyada. Bu düzen böyle başıboş dönmüyordu değil mi? Mutfağa geçti. Soğanları temizledi. Maydanozu yıkadı. Bu kadar yalnızlık, bu kadar büyük hem de. Kimse istemiyorken onu. Ne annesi, ne kocası, ne doğurduğu. Nereye sığsın, nereye sığdırsın bu kadar itinmeyi? Nereye konacak şimdi bu kadar acı? Gözyaşları yeniden dökülmeye başladı. O mutfakta musluğun suları karnını, kollarını ıslata ıslata yıllar yıllara eklendi. O evin unutulan sardunyası, sevilmeyen kalbinin sonsuz açlığını hiç kimseye söyleyemedi.